Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi e, o uygulamanın ismi neydi ya? Pinterest. Evet. <laughs> Pinterest uygulamasından bir model geldi arkadaşlar. Yine üzerinde yabancı bir kanalın e, şeyi vardı. İsmi vardı modelin. Model çok kolay oldukça. İsterseniz mutfak havlularınızda yapabilirsiniz. İsterseniz böyle e, namaz örtülerinizin etrafında da yapabilirsiniz. Modelimiz bu arkadaşlar. Çok kolay, çok da güzel. Tek sıradan yapılan bir model. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kolay ve güzel bir model oldu. Tek sıra olup da böyle e, büyük iri olması da ayrı bir güzel oluyor arkadaşlar modellerde. Şimdi dediğim gibi bunu isterseniz mutfak havlu kenarlarında, isterseniz böyle yazma kenarlarında tek renk yazmalarda çok güzel olur. Şimdi ipimizi tığımıza sabitleyerek işimize başlayalım. Çok kolay. Hemencecik anlatacağımız bir model. İpimi tığ battısına sabitliyorum. Burada beş adet zincir çekiyorum. Başına üç kez alıyorum. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. üç adet zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp bu boşluğa giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü, başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört, beş, altı, yedi. Başına bir al gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki alalım. sekiz, dokuz, on. on tane trabzan yaptım. Hemen aşağıdaki ilk tığ battıya girip sabitliyorum. Bu şekildeyiz şu an. Şimdi iki adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. Ve dönüş yapıyorum. iki adet zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Bir trabzan tepesi bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İlk yuvamı yaptım. Araya iki adet zincir, bir trabzan tepesi bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Araya iki adet zincir, bir trabzan tepesi bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. Araya iki adet zincir, başına bir al, bir tepe bırak, ikinciye girelim. Önce bir, sonra iki, sonra iki alalım. Bakın bir, iki, üç, dört oldu. iki zincir, buradan son trabzanın arasına girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş tane yuvamız oluştu üzerinde. Şimdi altı adet zincir dönüş yaptım. Başına bir aldım. Bu önümdeki ilk trabzan tepesine batıp ilk yuvam yapıyorum üç kere de çıkarak. Bu şekilde. Araya üç adet zincir çektim. Başına bir aldım. Devamındaki trabzan tepesine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç zincir çekip devamındaki trabzan tepesine batıp üçüncü yuvamı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip başına bir alıp devamındakine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. üç adet zincir çekip buradan şuradaki son trabzan tepemiz var arkadaşlar. Buraya batıp beşinci yuvamızı da böylelikle yapıyoruz. Bakın. Şimdi hemen yanındaki tığ battıya girip sabitliyorum. iki adet zincir çekip yandaki tığ battı da kapatıyorum ve dönüş yapıyorum. Bu iki adet çekmiş olduğum zincir birinci trabzan oluyor. Başına bir alıp ilk yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki adet zincir kapatmıştık ya, onunla birlikte iki oldu. Tekrar üçüncü. Araya dört zincir çekip başına bir alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, aynı yuvaya üç trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına bir alıp bir yuva bırakıp ikinciye giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum. iki, üç. dört zincir çekiyorum. Başına bir alıp aynı yuvaya girip üç trabzan daha yapıyorum. bir, başına bir al gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki alalım. iki, üç. üç adet zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Buradaki son yuvam, ilk yuvam. Oraya da girip üç trabzan yapıyorum. iki, üç, dört zincir. Aynı yuva içerisine girip üç trabzan, iki ve üç. Şu an bu şekildeyiz gördüğünüz gibi. üç zincirle dönüş yapıyorum. Başına bir alıp bu yuvama giriyorum. üç zincirle dönüş yaptım. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Birinci trabzan, tekrar giriyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü. dört trabzan olunca bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip buraya tepesine batıyorum son trabzanın. Kapatıyorum. Başına bir alıp tekrar girip üç tane trabzan yapıyorum. iki ve üç. Bakın şu an bu şekildeyim. Araya bir zincir çekip buradaki o üç zincirli noktaya girip sabitliyorum. Tekrar bir zincir çekip başına bir alıp bu yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Birinci trabzanı yaptım yuva içerisine. İkinci, üçüncü, başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Dördüncü. Beş zincir çekiyorum. Buraya bakın, son trabzanın içerisine girip kapatıyorum tepesine. Başına bir alıp aynı yuvaya üç trabzan daha yapıyorum. bir, iki, katını aldım arkadaşlar, onu düzelttim. üç. Bir zincir çekip devamındaki o boşluğa zincirin üzerine girip kapattım. Bir zincir çekip başına bir alıp buradaki yuvama giriyorum. dört tane trabzan yapıyorum. iki, üç. Şimdi neden dört yapıyoruz arkadaşlar? Yine söküldü. iki, üç. Bu dördüncü ortamız oluyor yani. Bu dördüncü trabzan ortamız oluyor. beş zincir çekip bu son trabzanın içerisinden girip tepesinden kapatıyorum. Başına bir alıp üç trabzan daha yapıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi aşağıda hemen ilk tığ battıya giriyorum, boşluktaki sabitliyorum. Bakın bu şekildeyiz. Şimdi ben arada üç tığ battı boşluğu verdim. iki zincir çekip yandaki tığ battı kapattım. iki zincir çekip yandaki tığ battı kapattım. iki adet zincir çekip yandakini de kapattım. Bakın böyle üç tane verdim. İsterseniz bir verebilirsiniz. İsterseniz daha fazla verebilirsiniz. Bakın çok güzel oluyor. Şimdi işlem aynı. beş zincir çekiyorum. Başını üç kez aldım. Bir tığ battı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. üç adet zincir. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci. Bu boşluğa on tane trabzan yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hemen yandaki tığ battıya girip sabitledim. iki zincir çekip hemen yandaki tığ batta kapatıyorum. iki zincir çekip dönüyorum. Başına bir alıyorum. Bakın buradan bir trabzan tepesi bırakıp ikinciye girip üç kere de çıkıp ilk yuvamı yaptım. iki zincir çektim. Başına bir aldım. Bir trabzan tepesi bırakıp ikinciye girdim. üç kere de çıktım, ikinci yuvam. iki zincir, bir tepe bırakıp ikinciye giriyorum. Üçüncü yuvam. iki zincir, bir tepe bırakıp ikinciye battım. Dördüncü, iki zincir, başına bir alıp buradaki ilk trabzan arasına girip beşinci yuvamı yaptım. altı adet zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Başına bir aldım. Bu ilk yuvamı yapıyorum. Önündeki trabzana batıp üç kere de çıkarak. üç adet zincir çekiyorum araya. Başına bir alıp diğer trabzan tepesine batıp üç kere de çıkıp ikinci yuvamı yaptım. Gerçekten tığ bana hiç huzur vermiyor. üç zincir çekip devamındaki yuvama e, yapıyorum trabzan tepesine batıp. üç adet zincir çekiyorum devamındaki dördüncü yuvam için battım. Bakın.
üç zincir çektim. Buradaki ilk trabzan tepesine batıp beşinci yuvamı da yaptım. Hemen aşağıda yandaki ilk tığ battı da kapattım. iki zincir çekip bir üst sıradaki tığ battı da kapatıyorum ve dönüyorum. Bu iki zincir kapattık ya, o birinci trabzan oluyor arkadaşlar. Yuvaya girdim, başına bir alıp ikinci, üçüncü trabzanı yaptım. bir, iki, üç, dört zincir, başına bir alıp tekrar giriyorum. üç trabzan daha yapıyorum aynı yuva içerisine. iki, üç, bir, iki, üç zincir çekip başına bir alıyorum. Bir yuva bırakıp ikinciye giriyorum. Yine üç trabzan, dört zincir, üç trabzan bu yuvaya da. üç trabzanı yaptım. dört zincir çekip aynı yuva içerisine girip iki, üç trabzan yaptım. üç zincir çekip başına bir alıp bakın bu ilk baştaki yuvama giriyorum. Bir yuva bırakıp buraya da üç trabzan, üç zincir, pardon dört zincir, yuva içerisine girip üç trabzan daha yapıyorum. bir, iki ve üç. üç zincirle dönüş yaptım. Şu anki işlem bu. Başına bir alıp yuvaya girip dört tane trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. beş zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. Tekrar başına bir alıp yuvaya girip üç trabzan daha yapıyorum. bir, iki ve üç. Bir zincir çekip ortadaki üç zincire girip kapattım. Bir zincir çekip başına bir alıp buradaki yuvama giriyorum. üç tane, dört tane trabzan yapıyorum pardon. iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir, son trabzan arasından girip kapattım. üç tane daha yapıyorum. bir. O kadar kolay oluyor ki arkadaşlar. Keyifli de gidiyor. Böyle tek sırada da böyle iri bir modele sahip oluyorsunuz. Bakın. üç trabzan daha yaptım. Bir zincir çekip buradaki üç zincirin içerisine girip kapattım. Bir zincir çekip buradaki son yuvama giriyorum. dört trabzan yapıyorum. iki, üç.
dört, beş zincir. Son trabzan arasına girip kapatıp üç trabzan daha yapıyorum. bir, iki ve üç. Aşağıdan hemen ilk tığ battıya girip sabitledim. Şimdi aramı veriyorum. Yani iki zincir çekip yandaki tığ batta kapattım. Bu bir. iki zincir çekip yandakini de kapattım. Bu iki. iki adet zincir çekip yandakini de kapattım. üç. beş zincir çekip devam edip tekrar bir model kurmak için şuradan başlıyoruz. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bilmiyorum sizler de beğenecek misiniz? Gönderen arkadaşıma teşekkür ederim. Mutfak havlu kenarlarına da oldukça yakışacak bir model. Tek renk yazmalarınızda süsleyebilecek bir model. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.